Evet değerli izleyenler, Çokcanlar Tarım Makineleri'nin sunduğu Milas Tarım Hayvancılık Fuarı'nda bu seferki stand ziyaretimiz Çokcanlar Bölge Bayisi Tekin Tarım ve yanımızda Tekin Kocakarım var. Tekin Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz Milas'ımıza.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Ee, siz bölge firmalarısınız. Bölgeyi iyi bilen bir isimsiniz. Sorduğumuzda hayvancılık mı daha önde geliyor, tarım mı önde geliyor yoksa tarıma dayalı hayvancılık mı? Neler söyleriz öncelikle efendim?
Milas bölgesi e, Muğla. Muğla'mızın her yeri bir cennet. Fethiye'sinde seracılık, Milas'ında hayvancılık, aynı zamanda tarımı da Milas ağırlıklı. Bu yıl on birincisi düzenlenen Milas Tarım Fuarı e, yine kapılarını bütün çiftçilerimize açtı. Bütün çiftçilerimize açtı. E, önümüzdeki yıl için e, yetkililerden Milas Fuarı'nın daha iyi bir şekilde yönetilmesini istiyoruz. Artık Milas Fuarı on bir yıldan beri yerine oturmuş vaziyette. Daha büyük, daha güzel, e, daha çiftçimize daha iyi hizmet verebilecek büyük bir yer istiyoruz. Artık Milas Fuarı bize yetmiyor.
Evet, tarış depolarından kurtulmak lazım.
Evet, evet, evet.
Verilen sözler de var. İnşallah bu sözler de yerine gelir diyorsunuz abi.
İnşallah, inşallah. Yetkililerden bütün temennimiz bu. Milas hayvancılıkta e, çok iyi, tarımda da çok iyi. Bunun daha ileri gitmesini istiyoruz. Muğla'mızın e, en iyi ilçelerinden birisi tarım arazisi olarak daha verimli toprakları var, daha büyük hayvancılıkları var. İnşallah daha iyi bir fuar alanını sahip ederler bizi.
İnşallah Tekin Bey. E, Tekin Tarım olarak ürün yelpazenizde neler var? Hangi firmaların bayiliklerini yapıyorsunuz? Kendi üretiminiz var mı? Varsa nelere, e, nelerle işgal ediyorsunuz efendim?
İlk başta, bu işe ilk başladığımızda kendi imalatımızla başladık. Küçük küçük makinelerle. Ee, ama çiftçilik Muğla bölgesinde çok aşırı bir şekilde büyümeye başladı. Hayvancılık da dahil. Ee, bizim ürettiğimiz makineler artık çiftçiye yetmemeye başladı. Gün geçtikçe makineler daha çok büyümeye başladı. Ee, buna itibaren biz de Türkiye'nin e, her yerinden bayilikler almaya başladık. Şu anda ürün grubumuzda toprak işlemesinden, yem karma makinalarından, hasat makinalarından e, hepsi mevcut. Kapasitemiz gittikçe büyüyor. İnşallah daha çok büyür. Hedefimiz bu.
Evet, nerelere kadar ulaşabiliyorsunuz? Sadece Muğla bölgesiyle mi yetiniyorsunuz?
Ee, Muğla bölgesinde yetinmiyoruz. Dışarı çıktığımızda oluyor. Yan illeri diyelim. Ee, yan illerde hizmet veriyoruz. Muğla'ya yakın olan Aydın, Antalya. Ee, yetebildiğimiz yere kadar uğraşımız devam edecek.
Hem satışı hem servisli.
Evet, e, satıştan ziyade biz üç S çalışıyoruz. E, satıştan sonra hizmet çok önemli. Yedek parça konusu çok önemli.
Çiftçi bizden makineyi aldığı zaman e, satışla bitmiyor. Yedek parçasını, servisini biz temin ediyoruz. Çiftçinin zaten bütün istediği üç S. Yedek parça, servis, satış.
Evet, zaten önemli markalarla çalışıyorsunuz. Çok Canlar gibi, Alpler gibi. Ee, bunlar da size bir artı katıyor mu efendim, kaliteli firmalarla çalışmak?
Tabii ki en önemlisi kaliteli bir firmadan mal almak. Firmanın da önemli, en önemlisi de firmanın makinesinin arkasında durması. Ee, bizim bütün çalıştığımız firmalarda sonuna kadar arkasında durduğu için biz belli bir seviyeye geldik. Onlara da sonsuz teşekkür ediyoruz.
Müşteri memnuniyeti önemli.
Tabii ki, tabii ki en önemlisi zaten müşteri memnuniyeti. yedi yirmi dörtte e, müşterinin arızasının giderilmesi, yedek parçasını bulması. Bütün gayretimiz zaten satıştan önce bizim yedek parça ve servis.
Evet. İlk gün yağışlıydı ama diğer üç gün e, güzel güneşli bir hava bekliyor. Fuar beklentilerinizi de alalım.
Fuar beklentilerimiz yağış olmasına rağmen birinci gün e, çok katılımcı vardı. E, sadece bizim burada yer sıkıntımız oluyor. Yer Milas Fuarı artık hiçbir satıcıya ya da bayiye ya da firmaya yetmiyor. Çünkü e, kapasitesi çok büyük. Bizim Milas Fuarı'nın bundan daha iki üç katı daha büyük bir yere ihtiyacımız var.
İnşallah değerli yetkililerimiz e, bu konuya bir el atarlar.
İnşallah, inşallah.
E, Milas'ın da bu sorunu çözerler efendim.
İnşallah, inşallah. Hadi.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. İyi bir fuar geçirmeniz dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin. Evet değerli izleyenler, Tekin Tarım Makineleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tekin Kocakarın ile beraberdik. Efendim arkadaşlarımız reklam arası işaret ediyorlar. Çok Canlar Tarım Makineleri sponsorluğunda reklamlardan sonra canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek. Bizden ayrılmayın efendim.